Merhabalar. Gültence kanalına hoş geldiniz. Bugün kışın vazgeçilmezi olan çorba, çorbalardan da ezogelin yapmak istiyorum. Hadi gelin birlikte yapalım. 10 dakikada hazır. Malzemelerimiz: 1 su bardağı kırmızı mercimeğimiz, 1 yemek kaşığı pirinç, 1 yemek kaşığı bulgur, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı salçam, 1 soğanım, bir de sarımsağım var. Soğanımı güzelce rendeleyeceğim. Bir tane sarımsağım var, onu da rendeleyeyim. Tenceremize tereyağımızı ekleyelim. Güzelce erisin. Kırmızı mercimeğim, pirincim ve bulgurumu, iri bulgurumu yıkayacağım. Güzelce yağım erirken. Soğanım ve sarımsağımı güzelce kavuracağım. Soğan ve sarımsağımız kavruldu. Salçamı ekliyorum. Onu da kavuralım güzelce. Nanem ve pul biberimi ekliyorum. Yıkadığım kırmızı mercimeğim, bulgurum ve pirincimi de ekliyorum.
2 litre su kullanacağız. Bunun 2 su bardağını ben et suyu olarak kullanacağım. Donmuş et suyum vardı hazırda. 2 su bardağı et suyu, 6 su bardağı da normal su kullanacağım. Tuzumu da ekip düdüklümün ağzını kapatacağım. 10 dakika yeterli. 10 dakika sonra çorbamız hazır. Yalnız 10 dakikada çorbamız hazır. Kanalıma abone olup kısa bir yorum atıp kanalıma destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere.